Herkese merhaba. Güneşli günlerimize hoş geldiniz. Biz bugün kızımla baş başa gezmeye geldik Çatalca'yı. Çatalca çarşıdayız. Biraz işlerim vardı burada. Yıldırım da malum yoğun. O da evde çalışıyor. Home office çalışıyor biliyorsunuz. Bizim gürültümüzden rahat çalışamadığı için biz de kendimizi dışarı attık. Hava çok güzel. O kadar güzel esiyor ki. Çatalca çarşıda böyle bir çay bahçesi yapmışlar. Çok da keyifli. Tam da böyle efil efil esen bir noktada. Gazozumu söyledim. Gazozumu içiyorum. Postanede işlerim vardı ama postane inanılmaz kalabalık. Kuyruk resmen dışarı çıkmış ve koronadan dolayı içeri teker teker alıyorlar. Tam da güneş postaneye vurmuş. İmkansız yani orada durup sıra beklemek. Saat şu anda 2. Biraz oyalanalım dedim. Hem şöyle kızım da bu arada uyuyor. Hem ben bir gazoz içeyim, bir serinleyeyim. Hem de kızım rahat rahat uyusun gölgede. Ne de olsa postane 5'e kadar açık. Açılışa yakın, kapanışa yakın gideriz diye düşündüm. Kızımla gezeceğiz bugün. Anne kız günü ilan ettim kendime. <laughs> Kızımla gezmeyi düşünüyorum. Nasıl rüzgar, nasıl rüzgar? O uyanana kadar şöyle oturmak istedim, ben de dinlenmek istedim. Çünkü o uyandığı zaman onunla ilgilenmem gerekiyor. Kendim dinlenemiyorum. Fırsatları değerlendiriyorum yani. Bizdeki son durum bu. Yine gelirim. Bebeğim uyandı ama keyif yapıyor. <laughs> Günaydın anneciğim. Etraftan <laughs> ses geldikçe kafayı kaldırıp kaldırıp etrafa bakıyor ne oluyor diye. Yat sevgilim, biraz daha keyif yap anneciğim. Ha, keyif yap, ben seni sallıyorum böyle minik minik. Oy suratının güzelliği. Ah, ah, benim bebeğime. Oh benim aşkıma. Canısı. Canısı.
Eve geldik. Güneş sıcaktan yanmış herhalde. <laughs> Yere yattı. <laughs> Televizyon seyrediyor. Onun reklamı Aptamil. Gerçi biz mama kullanmıyoruz Güneş'e. Normal yemek yiyor. Değil mi anneciğim? İyi mi geldi öyle serin serin? Uzandı kaldı. Bu arada çalınan hesabım vardı. Kendime çevireyim. Çalınan hesabım vardı ya Güneş Ades. Onu da çok şükür kapattırdık. Vallahi uzun uğraşlar sonucu kapatıldı. Artık böyle bir hesap bulunmamaktadır diyor. Çok merak ediyorum. Acaba onlar hesabı açın 2 gündür girmiyorlardı çünkü. Yedek hesabımdan kontrol ediyordum. 2 gündür girmiyorlardı. Şimdi bir bakacaklar, hesap yok. Ya benim olan benimdir. Benim olanı hiç kimse alamaz benden. Eğer er ya da geç ben benim olanı geri alırım. Alamıyorsam eğer kapatırım. <laughs> Direkt kapattırdım hesabı.
Hayatım bu değil mi?
<laughs> Güneş uyudu, uyandı. Şimdi saat sanırım akşam 7. Bizim balkon inanılmaz rüzgar alıyor. O yüzden Güneş'i şöyle uzun kollu giydirdim. Ayağına da çorap. Burada bir de çay demledim. Ben de biraz ortalığı toparladım Güneş uyurken. Kocamla çay keyfi yapacağız. Kızıma da çorba yaptım. <laughs> Güneş. Aşkım. Güneş. <laughs> Oradan kendini görüyor. Güneş. Alkış Güneş. Güneş alkış annem. Alkış Güneş. Güneş'i hep erkek çocuğu zannediyorlar ya. <laughs> Çünkü saçları yok ya. Hep böyle fırında. Bugün de çarşıya gittik. Paşa Kebap'a gittik. Her çarşıya gittiğimizde mutlaka oraya gidiyoruz. Orada da delikanlı diye sevdiler. <laughs> Halbuki ben hamileyken oraya gidiyorduk ve Güneş doğduğundan beri sürekli biz oradayız. Aslında Güneş'in kız olduğunu biliyorlar. Ya dalgınlıklarına geliyor ya da ilk etapta baktıklarında erkeğe benzediği için direkt böyle bir delikanlı modu oluyor herkeste. Sonra ben şey diyorum, delikanlı değil, prenses falan diyorum, böyle değiştiriyorum. Çayımız oldu. Kızıma da şöyle çorba yaptım. Mercimek çorbası. Ama biliyorsunuz içinde patates olunca böyle koyulaşabiliyor. Sıcak suyla onu böyle yumuşatacağım. Ondan sonra kızıma yedireceğim.
Hava çok güzel. Vallahi bizim yine bir tatil modumuz geldi. Hazır bayram da bitti. Bayram tatilcileri İstanbul'a döndüğüne göre tatil yerleri boşalmıştır diye düşünüyoruz. Ayvalık'a gideceğiz. Güneşini, babaannesini ve dedesini görsün istiyoruz. Çünkü önümüzde kocaman bir kış var. O kocaman kışta ne biz Ayvalık'a gidebiliriz ne de onlar buraya gelebilirler. Koca bir kış birbirlerini görmeyecekler. O yüzden hazır kış gelmeden, soğuklar bastırmadan, Ayvalık'ın da rüzgarı meşhur. Soğuklar bastırmadan Güneş babaannesini, dedesini tekrar görsün istedik. Hem de biz bu sefer gittiğimizden gerçekten hiçbir şey anlamadık. Yani ne Ayvalık'ın denizine girebildik. İki kere gittik kumsala. Birisinde çok rüzgar vardı. Çok akşam üzeriydi. <laughs> Güneş gülüyor, neye gülüyor? <laughs> Çok akşam üzeriydi. O yüzden rüzgar çıkmıştı. Denize girememiştik. Bir kere de Haziran'ın ortalarındaydı. Kuşadası'na gitmeden önceydi. Güneşi soktuk ama yine böyle çok verimli olmadı. Yarım saat durup geri döndük. Ama bu sefer Ayvalık'a gittiğimde gerçekten Ayvalık'ın hakkını vereceğim. Ta ki geçen yıllar yaptığım gibi. Sabah gideceğim, akşam döneceğim. Çünkü oranın plajını çok seviyorum. Ayvalık'a gidenler Ayvalık'ın plajını iyi bilirler yani. O yüzden bu sefer hakkını vereceğim. Cunda'mı görmedim. Cunda'yı çok seviyorum. Böyle filmlerde falan gördüğüm zaman içim gidiyor böyle Cunda falan oluyor. Cunda'yı göreceğim. Görmeyenler için yine gezdiririm. Gerçi daha önce de ben Cunda vlog çekmiştim. Ama o zaman biraz daha böyle acemiydim. Şimdi biraz daha profesyonel çekimler yapabiliyorum. Hatta kocam bana profesyonel kamera bile aldı. Onunla daha güzel çekimler yapabileceğimi düşünüyorum. O yüzden Cunda'yı ve Ayvalık'ı, hatta Sarımsaklı'yı da çok özledim. Oraları görmeden bu sefer İstanbul'a dönmeyeceğim yani. Çünkü ilk gittiğimde hiçbir şey anlamadım. 6 gün kaldık ama hiçbir şey anlamadım. Bu sefer hakkını vereceğim. Dikili ve Çandarlı için söz vermiyorum. Bakarız duruma göre, hava şartlarına göre.
Hallederiz.
Yani kocamın ruh haline göre. Ay bakar mısınız? Çayın yanına bir suyu açıyor. Güneşin bakışına bak.
Sen niye bakıyorsun?
<laughs> Güneşin.
Sanki sen yiyeceksin.
Ben akşam 6'dan sonra kesinlikle hiçbir şey yemiyorum.
Ama fark etti. Bence yemeyin.
Fark etti değil mi?
Yemeyin.
Kesinlikle hiçbir şey yemiyorum. Gerçekten ölçülerimde de çok ciddi oynama oldu. 15 santim incelme olmuş.
Yemeyin. Yemediklerini bana gönderin.
Kesinlikle yemiyorum. 6'dan sonra asla ağzıma bir şey sürmüyorum. Sıvı içiyorum ama çay, kahve, soda, bol bol su. Özellikle limonlu su. Çok bol tüketiyorum bunu. Ama kesinlikle çiğnemeli hiçbir şey yemiyorum. İnanır mısınız? Bir haftada 15 santim incelmişim.
Ve bu kıyafetlerimde falan da bayağı fark etti. Tartıda da fark etti. Bu da benim çok hoşuma gitti. Bir diyetisyen şey yapmıştım, dinlemiştim YouTube'da. Diyet yapıyorum derseniz psikolojik olarak daha fazla kilo alırsınız. Diyet yapmayın. Gün içerisinde istediğiniz her şeyi yiyin. Hiçbir şeyden mahrum kalmayın ama akşam 6 olduktan sonra ağza kilit. Kesinlikle. Gündüz dönerimi de yedim. Kumburgaz'da koca paket cips de yedim. Yani kolamı da içiyorum, gazozumu da içiyorum. Her şeyi yapıyorum. Kesinlikle kısıtlamıyorum asla. Ama akşam 6 dedim mi yani asla ağzıma bir şey sürmüyorum. Şu anda Yıldırım'ın yediği bisküvi inanın benim en sevdiklerimden ama kesinlikle ve kesinlikle ağzıma dahi sürmeyeceğim. Durum bu. Ben şimdi kızımın çorbasını hazırladım. Onu hemen doyurayım. Ondan sonra biz de çayımızı içelim. Balkonda biz biraz sohbet edelim. Yine gelirim. Görüşürüz.